Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sayın bakanlar, ben de sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı bütçeleri üzerinde fikirlerimi beyan edeceğim. Öncelikle Gelir İdaresi ile ilgili fikrimi burada sizlerle paylaşacağım. Tabii Gelir İdaresi 2015 yılında kuruldu. Daha ondan önceki dönemde zaten defterdarlıklara bağlı vergi daireleri ve mal müdürlükleriyle bu işlemler zaten gerçekleşiyordu. Ancak o dönem 2015 yılında herhalde bazı kişilere mevki, makam tahsis etmek adına böyle bir gelir idaresi kuruldu. Ve o günden bu tarafa da oraya değişik kadrolar atandı. Ama görüyoruz ki şimdi 1 Eylül 2024 tarihinde herhalde masraflar ağırlaştı ki bunu yeniden bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle eskiye dönüşe başladılar. Demek ki yapılan iş hem hatalı hem de gereksizmiş. Değerli milletvekilleri, anayasa devletin temel yapısını ve işleyişini düzenleyen, kişilerin hak ve özgürlüklerini koruyan en üst kanundur. Bu kanun üzerinde bir kanun yoktur. Vergi kanunlarımızın da anayasaya aykırı olması düşünülemez. Anayasanın 2, 10, 55 ve 73. maddelerine baktığımızda da burada da yine aynı şekilde bu vergi sisteminin özellikle adalet, eşitlik, genellik ve ayırma ilkeleriyle güç dengesine bunu vurguluyor. Ancak gelin görün ki günümüzdeki vergi sisteminde ne güç var, ne adalet var, ne denge var. Gelir İdaresi'nin balans ayarını bozdu AKP. Tamamen haksız, yersiz ve mesnetsiz bir vergi sistemine Türk halkını karşı karşıya bıraktı. Mali güç nedir? Mali güç insanın geliri, serveti ve harcamalarıdır. Vergi düzenlemeleri bunun üzerine yapılır. Ancak gelin görün ki öyle bir vergi sistemi var ki işte buralarda da konuştuk. Dolaylı vergiyle halkı kıskaca almış, halkın boğazını sıkıyor Maliye Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı. Şimdi vergideki dağılıma bakın. %65 dolaylı vergi, %70'lere tırmanıyor. Normal dolaysız vergilerin oranına baktığınızda %35 ile 40 balans ayarında, hatta %35'leri de geçmiyor. Ama ne hikmetse Özellikle yandaş firmalar, şirketler, imtiyazlı şirketler, bunların ödediği doğrudan vergi %15'ler civarında. Şimdi buradan vergi alınamadı mı ne yapıyor AKP hükümeti? Dolaylı vergileri arttırma yolunu seçiyor. Tamamen dolaylı vergilerin üzerine. Ya dolaylı vergilerde rakam arttırıyor ya da yeni yeni vergi sistemlerini icat etmeye çalışıyor. Ama gelin görün ki bir fabrikatörle bir işçinin, bir esnafın, bir dar gelirlinin ödediği vergi aynı. Böyle bir sistem olmaz. Dolayısıyla madem vergiyi tabana yayacaksınız, o zaman şu vergi ödemeyen vergi yüzsüzlerine bir gidin. Biraz onların üzerinde bir işlem yapın, bir vergi ödemelerini sağlayın. Esnafa gelince, değerli milletvekilleri, esnafa gelince hasılat tespiti diyorlar. Ayda 3 kere sizin iş yerinize geleceğiz diyorlar. 12 ay geleceğiz diyorlar. Ne alıyorsunuz, ne satıyorsunuz diye tespit ediyorlar. Tespit edecekler. Niye? Çünkü mükellefin beyanına inanmıyorlar, güvenmiyorlar. Sayın Bakan, bir de şu şirketlere güvenmeyin. Şu vergi ödemeyenlere bir güvenmeyin. Bir hasılat tespitini onlara yapın. Bir onlardan bir vergi alalım. Dolayısıyla vergi sistemi adaletli olacaksa, tabana yayacaksanız vergi vermeyenleri vergi altına alın. Hani burada diyorlar ki tabana yayılacak bütün vatandaşa vergi salın. Böyle değil. Herkesin gücü oranında. Emeklinin gücü mü kaldı? Dar gelirlinin gücü mü kaldı? Bunların zaten imkanı kesildi. Elindeki maaşla ay sonunu getiremiyor bu insanlar. Dolayısıyla bunlara vergi salmak, verginin vergisini almak, KDV'ydi, ÖTV'ydi, efendim özel işlem vergisiydi, BSMV'ydi. Bunlarla halkı boğmanın çok fazla bir anlamı yok.
Buyurun tamamlayın lütfen.
Şimdi yıllarca esnafa dediniz, orta ölçekli işletmelere, KOBİ'lere dediniz ki sizlerin bütün sorunlarını çözeceğiz. İşte Ticaret Bakanımız burada. Niye bir perakende yasasını çıkarmıyorsunuz Sayın Bakan? Niye getirmiyorsunuz bunu meclise? İşte esnaf kanı alıyor. Yılda binlerce, yüz binin üzerinde esnaf kepenk kapatıyor. Bu neyden? Bu AVM'lerden kapatıyor. Bu zincir marketlerden kapatıyor. Maliye Bakanımız burada. Esnafa söz verdiniz. Prim gün sayısını düşüreceğiz dediniz. Niye 9000'den 7200'e düşürmüyorsunuz Sayın Bakan? Bu insanlar bunu hak etti mi? Bu insanlar 30 yıl, 40 yıl prim ödüyor. Bu insanlar elinden geldiğince yanında çalışan esnafı, çalışanı bile emekli ediyor. Ama kendilerine gelince bir imkan yok. Emekli maaşları yerlerde sürünüyor Sayın Bakan. Olmaz böyle bir şey.
Teşekkür ederim.